Yanımıza gelenler olursa direkt vuralım. Buraya gelmiyorlar. Hepsi yukarı indi. Yanımıza gelen var mı?
Yok. Yoksa indireceğiniz yeri sikeyim ben.
Burada DP var. DP var, yanıma gel. Hoca hoca DP var hoca.
Watch out!
Aman.
Aa diyor.
Hoca ne yapıyorsun? Bot mu öldürüyorsun? İbo.
Gel gel bana gel, bot değil.
İyi bu buraya.
Ben şurada şeyden çıkacağım.
Marked a location.
Burada yakınlar bana oynayın. Orada orada Yasin abi, adam senin orada.
Aynen geldim, burada adam önümde.
Bir tane daha var.
Watch out!
Üste çıkmış lan. Nereden çıktı bu üste?
Geliyor. Üste üste geliyor.
Bekle, cam basıyorum. Adamını kaldıracak. Alttan geldi bir de.
3 kişi var arkamızda.
Hoca orada bomba vardı sanki ya.
4 kişiler lan bunlar. Yere yatmışlar. Hoca çık. Hoca çık.
Geliyorum.
Hoca 40 metre ileride. İbo 3 kişiler hoca. Hoca niye geridesin sen?
Kapat.
Yanındayım ya.
Bırak hoca ya. Hoca bizi bitirdi ya.
Adam İbo gelmese beni bitirecekler lan.
He ya. Ayıp sana hoca ya. Nasıl oyuncusun abi sen? Bırak bu işleri. Ya, abi şey çalışıyor zaten.
Ben oyuncu değilim lan.
Yasin Aga ölsün de.
Kit at la kit at.
Yasin Aga ölsün de bende yok.
Kit at. Bir sürü loot yapıyor.
Yok yok hiç kit yok. Bandaj alır veririm. Yasin Aga ölsün de diyor. Loot'u bana kalsın diyor.
Hoca.
Dur geliyorum.
<laughs> Loot'a gitti. Loot'a nasıl kaça kaça gidiyor.
Mi?
Burada burada.
Tepede.
Gördüm ben. Geliyor musun bana?
Geliyoruz canım.
Nereden çıktı lan oraya?
Hayır öldüm deme amına koyayım.
Kurşun nasıl geçmiş lan bu çocuk bu tarafa? Aga nereden geçeceğiz?
Öldü mü la?
Öldü de ben öleceğim şimdi. Ha buradan geçiyormuş. Sana yorumu atacağım. Alo selamünaleyküm.
Nasıl geçtin la?
Pencereden ya. Pencereden güzel geçiyor. Ha düşeceğim bu arada Allah şey. Hoca gelmeden şu lootları çekeyim de. 6x 3x var. Fazladan fazladan aldım kendime.
Al al al, geçemedim
3 alma.
Hoca gelmesin diye.
ben oraya. Amına koyayım nasıl geçmiş orası çocuğu.
Hoca istiyor musun sen 6x 3x?
Alırım.
Yok o zaman almıyorum.
Yanındaki adam oynamaz.
Adam beni öldürecek hoca bir tane ateş etmiyor anasını satayım az önce.
Yok abla 3x var ya.
Görmedin mi?
Yanındaki adam oynamasın amına koyayım.
Adama bot çantı lazım ha. Vallahi bot şansı lazım adama.
Bot geliyor lan. Burada lootlayayım şunu.
<laughs>
Ali abi canı bir sal.
Lan.
Bot değilmiş.
Nasıl ateş etti Ali'ye gördün mü?
Bot değil ki.
Dur dur hoca sen canını bas.
Ali abi o bot değil. Bot olsa sana bu kadar vuramazdı. Fulldü değil mi canım?
Yani. Buldu buldu.
Botlarda sıkıntı var sıkıntı. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Nasıl bot abi? Hadi gidelim.
Değil bot değil bu ya.
Kit ver kit ver. Sargı ver bir şey ver.
556. Gel bir vereceğim.
Bak adam geliyor lan.
O İbo vur.
556. 556 attım bu arada. Aman kit attım kit attım.
Atarım.
Hoca şeyin orada.
Atarım.
556 alırım.
Hoca kitini al kitini al gelme gelme ben lootlarım. Git kitini al.
Geldim.
<laughs> Amına koyayım deyip patlattım.
Adam geliyor adam geliyor.
O ne lan?
Nereden geliyor lan?
Yok la yok hadi.
Bizi mi trollüyor artık?
Bin gidelim aman abi.
19 19 5 56 var beyler.
Trollüyor. Hadi.
Ha buraya bırakıyorum. 89 tane.
Hocadan al. Hoca atıyor. Ben atmıyorum.
Bana ne amına.
Solda solda solda.
Vay sikim yine mi düştüm ben?
<laughs>
Senin süre...
Ya vur şunu abi lan. Ayıp değil mi lan Yasin abi? Vur, bilerek vurma ya hoca.
<laughs>
Hoca bilerek vurmadı hoca.
Miniyle nasıl vuruyorum adamları gördün mü arabada giderken sen?
Vallahi hoca sırf sen öl diye yaptı ha. Sırf sen.
Oğlum
Vallahi lan.
Vallahi.
Ayıp lan. Bari bir kit verin de yüzümüz
Buyur abi.
İbo adamlarda
şenlensin. Değil de.
Kit yok abi.
ki şansı
Sıfır.
İçecek ver içecek.
bir bakar mısın adamlardaki şansa İbo?
Al bir tane var. He, şeyleri mi devirmiş?
Adamda bir bidon bunda var.
Ya sikerim bu.
Bir bidon. Bakayım 3 bidon da bunda var.
Kit falan lazım. Yasin abi kit falan lazım.
4 bidon. Kit bir tane attım. Enerji bir tane attım.
Tamam hoca benim enerjiyi aldı zaten.
Adamlarda 4 bidon benzin var. Arabasız kalmayalım diye 4 bidon benzin almışlar.
<laughs> Araba da devrilmiş.
Arabaları takla atıyor adamların.
Onlar da ayrı bir ruh hastasıymış abi.
Devrilmiş. Şimdi araba yandı yanacak. Aa, araba kafa kafaya kafa kafaya.
Al abi.
Marked a location.
Sola git.
Ya aman ya koyduklarım.
Bu ne oğlum? Yok oldular.
Oha canıma bak. Bomba çekerler. Bomba çekin. Atın hemen hemen atın.
Ah, bu ne oğlum ya? Alttan attım ya. Gitme ya.
Gitme üstüne gitme hoca alo. Kim yok lan?
Öldürdü la.
Öbürü nerede lan?
Öbürü yok.
Baygını mı vurdun hoca sen?
Yo.
Adam tepede yatıyor İbo.
Nerede?
Marked a location.
Geldim geldim. Tam orada mı? Gel benimle gel.
Amına. Tavanı sikeyim hoca.
Gel gel. Gelsene de.
Ha gitti ez işte ateş ediyoruz adama ya.
Baba drive ike. Vuruyoruz.
Adamı vuruyordum. Bütün mermilerim hocanın tavasına değdi.
Ya her şey hocanın yüzünde ya, var ya bu hoca var ya.
Bak yürü git ya.
Bizi bitirdi ya.
Maç başında ölmezse bunu patlatak kurtulak.
Doğru söylüyorum, ben de diyorum öyle.
Bu nedir ya?
Maç başında ölmese patlatak. Zaten la senin varlığın hata varlığın.
Ne oldu lan? Ne yapmışım lan ben? Bir sürü adam vurdum. Daha ne yapayım?
Vallahi, vallahi zarar hoca.
<laughs>
Bütün mermilerim tavana çattı ya.
Baksana 1500 hasar var.
1500 hasarı sen nasıl vurdun lan? Nereye vurdun?
Oynadı ama ya bu sefer hoca.
Oynadı mı? He, bir tane adam vurdu doğru.
Bak hoca bu sefer oynadı.
He, az önce ilk başta maçın başında adamlarla beni tek koydu. Kardeşim hadi gidelim kardeşim diyor. <laughs>
Bu ne oğlum?
Hocaya bak hani 1500 hasarım var diyordu. Nerede lan?
<laughs>
<laughs> Nerede lan 1500 hasarın?
Oğlum benim killeri çalmış hoca lan.
Sen onu killer. He doğru pardon. Doğru. Hayır kill çalmış. Ben de kill çalmışım bu arada.